Devlet Bahçeli bu açıklamaların altına imzamı atarım dediği için başka bir açıklama yapma gereği duymamış. Zaten bugün Pervin Buldan biz af istiyoruz demiyor yine. Af yasası da demiyor. Barış yasası diyor İpek Hanım. Yani bize göre, yani bizim konuştuğumuz ya da mecliste konuşulan af yasası onlara göre af değil de barış yasası olabilir mi? Bu barış yasasının içeriğinde Bahçeli'nin dediği gibi suça bulaşmamış, nasıl olacak bilmiyoruz ama PKK'lılara af, sonra işte diğer PKK'lılara, belki de Öcalan'a affa doğru bir gidişat olabilir mi?
Hı hı. Teşekkür ederim Gizem Hanım. Şimdi özellikle açıklamalar, hükümet tarafından açıklamalar geldiği zaman PKK'nın silah bırakma sürecinin amasız fakatsız olacağı söyleniyordu, değil mi? Karşılığında hiçbir şeyin verilmeyeceği söyleniyordu. Hiçbir yasal sürecin olmayacağı, anayasal değişikliğin olmayacağı söyleniyordu. Ama bugün Pervin Buldan diyor ki bir barış yasası üstünde mutabakata varacağız. Sayın Devlet Bahçeli de bunu onaylıyor. Demek ki söylendiği gibi olmayacak. Amasız fakatsız bir süreç değil bu. DEM Parti'nin bir takım istekleri var ki DEM Parti burada aslında kimseyi temsil de etmiyor. DEM Parti burada aracı. Çünkü SDG'ye hiçbir şekilde laf söz geçmiyor, değil mi? Tom Barrack bir dönem açıklamalar yaptı, parmak salladı Mazlum Abdi'ye. Dedi ki 10 Mart Anlaşması'na uyacaksınız, bu yıl sonuna kadar size süre veriyoruz dediler. Ama sonra Amerika Birleşik Devletleri de farklı bir takım politikalar izlemeye başladı. Ha şu bir gerçek, SDG Amerika Birleşik Devletleri'nin çocuğudur. SDG Amerika Birleşik Devletleri'nin IŞİD'e karşı Suriye topraklarında doğurduğu, büyüttüğü, konuşlandırdığı, yardım ettiği, beslediği öz evladıdır, öz. Yani bu evlattan Amerika Birleşik Devletleri'nin vazgeçebilmesi mümkün değil. Üvey evladı da değil, öz evladı. Diğer evladı da işte İsrail. Çünkü İsrail'le de çok yakın ilişkileri var SDG'nin ama SDG sadece Amerika'dan, İsrail'den beslenen bir örgüt de değil. PKK genel olarak baktığınız zaman Avrupa'dan da çok beslenen bir örgüt. Tabii uyuşturucu kaçakçılığı yapılıyor, insan kaçakçılığı yapılıyor, silah kaçakçılığı yapıyor ve Avrupa Birliği ülkelerinin birebir kaçakçılık yaptığı bir örgüttür PKK bugün baktığınız zaman ve 2015 yılında kisve değiştirmiştir, şekil değiştirmiştir. Uluslararası ilişkiler bağlamında da güçlenmiştir. Yani Rusya ile ilişkilerini düzeltti, daha çok iyileştirdi. İran'la öyle. Haşdi Şabi'nin içerisindeki PKK'lılar Irak'tan maaş alıyorlar. Kimlik alıyorlar, bina alıyorlar, silah alıyorlar, mühimmat alıyorlar. Şimdi o yüzden DEM Parti'nin buradaki temsiliyetinin önce sorgulanması lazım. DEM Parti bugün baktığınız zaman İmralı'yla hükümet arasında aracılık yapan bir siyasi partiden öteye gidebilmiş bir parti değil.
Ama baktığınızda SDG'ye de destek veren bir parti. Çünkü 10 Mart anlaşmasından sonra Kürt partilerinin bağımsızlık, özerklik, bağımsızlık demeyelim de daha çok özerklik diyelim. Özerklik istediği toplantıya, Suriye'deki toplantıya giderek SDG'ye orada birebir destek vermiş olan bir parti. Bununla birlikte çok yakın bir zamanda eş başkanları açıklamalar yaptı. Ne dediler? Terörle mücadele kanunu kaldırılmalıdır dediler. Bakın, Türkiye'de terörle mücadele kanunu kaldırılacakmış. Eli silah tutmayan PKK'lılar serbest bırakılacakmış. Hasta mahkumlar serbest bırakılacakmış. İmralı'ya işte umut hakkı tanınacakmış, serbest kalacakmış ve siyaset yapacakmış. Zaten kongrelerinde de bunu söylediler. Dediler ki biz silah bırakıyoruz ama biz siyaset yapmak için silah bırakıyoruz. Biz dediler sahada başarı kazandık ki büyük bir hadsizliktir aslında yaptıkları açıklamalar. Çok büyük hadsizlik içermektedir. DEM Parti de şimdiye kadar bu söylemlerin arkasında durmuştur. Bu İmralı tutanakları açıklansın mı açıklanmasın mı görüşmeleri olurken Ayşegül Doğan bir açıklama yaptı, parti sözcüsü. Dinledim. Diyor ki çok yakın zamanda diyor bir konferans yapılacak diyor. Bu konferansa diyor İlham Ahmet davet edilmelidir diyor. İlham Ahmet dinlenmelidir diyor. Bunun yanında diyor Mazlum Abdi de gelmelidir bu konferansa diyor. Türkiye'ye Mazlum Abdi'nin gelmesini ve siyaset yapmasını, konferans vermesi gerektiğini söyleyen bir partiden bahsediyoruz. İmralı tutanaklarının açıkça konuşulmasını isteyen parti de DEM Parti. Ama bunu neden istiyorlar? Bunu aslında Öcalan'ın tırnak içerisinde sesini duyurabilmek için istiyorlar. Söylediklerinin meşrulaşması için, Türk halkının bunu duymaya alışmasını sağlamak için bu tutanakların açık ve şeffaf bir şekilde yayınlanmasını istiyorlar. Ama baktığınız zaman 16 sayfalık tutanaktan sadece 4 sayfası açıklandı. Açıklanan bu sayfalar da bomboş Gizem Hanım. İçerisinde hiçbir şey yok. Ama o İmralı'daki terör elebaşının yerine kim konuştu? Bese Hozat konuştu. Peki Bese Hozat kimdir? Bese Hozat KCK eş başkanıdır. APO'nun aslında bir yerde sözcüsüdür. Yani APO öğretisinin, tırnak içerisindeki öğretisinin diyorum, öğrenilmesi, güncellenmesi, saha uygulaması noktasında kendisi tek yetkili kişi ve örgüt üstünde de doktriner bir kimliği var. Hem sahaya hem de batıya mesaj veren kişi. Siz de biraz evvel söylediniz. Ne dedi? Biz dedi af maf istemiyoruz dedi. Suç işlemedik ki biz dedi.
Ve dedi Türkiye'yi karanlık günler bekliyor dedi. Şimdi hadsizliğe bakar mısınız? Kendisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne parmak sallıyor. Devletle kendisini eşitliyor ve bir statü iddia ediyor. Bir statü oldukları, bir statüye sahip olduklarının iddiası var. O yüzden PKK terör örgütü aynı terör örgütü. Benim korkum bu süreç zarfında terör örgütünün güç kazanmaya çalışacak olması. Bu da zaten biliniyor. Tekrar mağaralarını yapmaya devam edecekler, tüneller kazmaya devam edecekler. Silah mühimmatı konusunda güçlenmeye devam ediyorlar. Asla HTŞ ile masaya oturmaya yanaşmıyorlar. Tugay ve tümen olarak orduya dahil olmaları, Suriye ordusuna dahil olmaları gerektiğini söylüyorlar. Ellerindeki hiçbir petrol çıkarma tesisini teslim etmediler, tarım topraklarını teslim etmediler, güvenlik kapılarını teslim etmediler. İsrail'le çok yakın ilişkiler kurmaya devam ediyorlar ki Suriye'nin güneyindeki Dürzilerin durumundan, yani İsrail'in orada Dürzileri kışkırtıp Suriye'nin güneyinde bir tampon bölge yarattığını da biliyoruz. Ve buraya işte Suriye ordusunun ağır mühimmatlarını sokmuyorlar. Hava sahasını kontrol etmeye çalışıyorlar. Aynı şeyi masada Ürdün'de var ama şu an için bir sonuca bağlanmış değil. Aynı modeli SDG Fırat'ın doğusunda kurmaya çalışıyor. Ama son dönemde sanki biz Sayın Hakan Fidan'ın açıklamalarından SDG ile YPG'yi ayırdığına ilişkin bir takım duyumlar alıyoruz. Daha çok Fırat'ın doğusunda YPG ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşı karşıya geleceğini söylüyor. SDG'nin çözülebileceğini söylüyor. SDG'nin içerisinde özellikle Arapların Arap aşiretleriyle birlik halinde olup bu şekilde bir SDG'nin çözümlenmesi sürecine ilişkin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politika uyguladığından da bahsediyor ama aslında hükümet kanadı açısından da bakarsanız en sert konuşanlar Sayın Hakan Fidan ve Sayın Ömer Çelik'in açıklamaları. Ama onun dışında biz özellikle DEM Parti'ye ilişkin çok sıcak ve çok samimi bir tavır görüyoruz. Ben komisyondan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir an evvel ayrılması gerektiğini düşünüyorum ama geç kalındı. Çünkü yakında rapor açıklanacak. Cumhuriyet Halk Partisi kendince bir rapor hazırladı ama siz bir kere o resmin içine girdiniz. Siz orada fotoğraf verdiniz. Yani burada gerçekten en kararlı ve en dik duruşu bence İYİ Parti göstermiştir. Sürecin başından beri PKK terör örgütüyle masaya oturmanın yanlış olduğunu, terör örgütüyle münazara değil, daha doğrusu görüşme değil diyeyim. Mutlaka hani savaş, mücadele edilmesi gerektiğini söyledi ki zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti uzun dönemdir bunu yapıyor. Yani Pençe Kilit operasyonlarıyla Irak'ta, Suriye'nin kuzeyindeki operasyonlarda da önemli bir başarı sağladık.
Hı hı.
Mehmetçiğimiz bu noktada hepimizin göğsünü kabarttı.
Hı hı.
Binlerce şehidimiz de var PKK tarafından katledilen, daha doğrusu şehit edilen vatandaşlarımız var diyeyim. Böyle baktığınız zaman Türkiye'nin şimdiye kadar edindiği kazanımları kaybetmesine yöneliktir benim korkum. O yüzden DEM Parti'nin ben burada kazanımlarını, daha doğrusu kazanım demeyeyim ama süreç, yasal süreç anlamında bir takım kazanımlar elde etmeye çalışacağını düşünüyorum. DEM Parti ideoloji partisidir. Her zaman talep eder. Yani biz bugün DEM Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile el sıkıştığını görüyoruz ama DEM Parti her zaman özerklik talep etmeye, yerel yönetim özerkliğini talep etmeye, İmralı'ya özgürlük istemeye devam edecektir. Çünkü bu ideolojisinden vazgeçtiği zaman DEM Parti, DEM Parti olmaz. Kendi seçmen tabanını da konsolide edemez. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çok iyi görüyor, çok iyi analiz ediyor Gizem Hanım. Ben yolda, sokakta insanlarla, vatandaşlarla da konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bu sürece karşı çok duyarlı ve hassaslar. Bakın ekonominin bile bence neredeyse önüne geçmiş durumda bu konu. Çünkü Türkiye'de binlerce şehit boşuna verilmedi. İmralı'ya özgürlükmüş, umut hakkı verilmesiymiş, mecliste konuşmasıymış. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları asla kabul etmez diye düşünüyorum. Ve bu noktada da muhalefet partileri açısından da en dik duranın yine İYİ Parti olduğunu söylemem gerekiyor. Böyle bitireyim konuşmamı.
Peki. Bu